Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salavatullahil berrir rahim. Ala seyyidina Muhammedin seyyidil kamilil fatihil hatim. Ve ala alihi ve ashabihi ve ezvacihi ve zürriyatihi. Adedel enfas vel lahazat vel kadri ven nebatat ve cemii ma fil kainat. Kullama zekerehu zâkirûn ve gafele an zikrihi'l gâfilûn. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi Allah'a hamdü senalar olsun. Vermiş olduğu nimetlerinin karşılığında sonsuz şükürler olsun. Ber ve Rahim Allah'ın salavatı, zikredenler Allah'ı zikrettiği, gafiller onun zikrinden gafil olduğu her an, her saniye, nefesler, anlar, yağmur taneleri, bütün nebatat ve kainatta bulunan her şey adedince Seyyid, Kamil, Fatih, Hatim ve nübüvvet silsilesinin son halkası Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun âl-ü eshabı, zevceleri ve zürriyeti üzerine olsun. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Ey örneksiz, eşsiz yaratan, ey dereceleri yükselten Rabbim, beni hitabını dinlemeye ehil yap. Ey duaları hemen kabul eden Rabbim, ey dillerin farklılığına rağmen her türlü sesi işiten, senden korunma, emniyet, selamet, lütuf, bereket ve kanaat istiyorum. Fazlınla bizi senden başkasına yalvarıp yakarmaktan müstağni kıl ya Erhamer Rahimin. Onlara Rabbi Rahim'in sözü olarak selam vardır buyuruyorsun Allah'ım. Esenlik diliyoruz senden. Bizleri güvende tut Allah'ım. İtikat, söz ve amel bakımından şanına layık olmayan her türlü kusurdan zatını yüce tutma ve sana layık olan sıfatları da ispat etme adına dile getirilen sözlerin en güzelleriyle renk renk, desen desen, tesbih-ü takdis ifadeleriyle seni anmak istiyorum Allah'ım. Sırf senin hoşnutluğunu gözeterek ve rızana ermiş bir kul olma ümidi besleyerek seni tesbih-ü takdis etmeyi arzuluyorum. Bu talebimi gerçekleştirmeyi nasip eyle Allah'ım. Beni bu güzellikten mahrum bırakma Allah'ım. Rahmetine açılan ellerimi boş koyma Allah'ım. Bu kulunu hatalarını itiraf edip pişmanlıkla kıvranan, Herhangi bir inhiraftan sonra yeniden toparlanıp dergahına yönelen, büyük küçük her gaflet karşısında kanatlarını açıp senin inayetine sığınan tevvabin unvanlı kullarının arasına katıver. Bu perişan kulunu bilhassa seher vakitlerinde istiğfara sarılarak senin mağfiretini dileyen hak erlerinin safına dahil eyle Allah'ım. Günahlardan, ayıplardan, isyanlardan, kusurlardan, düşünce kaymalarından ve zihin kirlenmelerinden muhafaza buyur Rabbim. Ey kendisinden istekte bulunulanların en cömerti ve ey talepleri yerine getirenlerin en hayırlısı Yüce Rabbim! Bilerek ya da bilmeyerek işlediğim günahlardan dolayı beni yarlıgamanı ve hususi himayene, ilahi riayetine almanı diliyorum. Sana karşı her an kulluk şuuruyla yaşayabilmenin kapısını ve ihsan sırrını bu naçar kulun içinde açıver. Bu çaresiz kulunu peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin ve sair salih kullarının yoluna hidayet eyle. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddüs. Gözler ona erişemez. Onun ilmi ise bütün gözleri ihata eder. Gözlerin görmediği her şeye nüfuz eden, her şeyden haberdar olan, latif ve habir olan yalnız sensin Allah'ım. Allahu latifun bi'ibadihi yerzuku men yeşâ ve huvel kaviyyul aziz. Allah kullarına büyük lütuf sahibidir. Dilediği her kulunu bir türlü rızıklandırır. O pek kuvvetlidir, üstün kudret sahibidir. Ölüden diri, diriden ölü çıkartırsın Rabbim. Sen dilediğin kimseye sayısız rızıklar verirsin. Muhakkak ki Allah dilediğine sayısız rızıklar verir. Rabbimiz, bizler de senden helalinden bol rızık diliyoruz. Bizlere lütfeyle şu mübarek günlerin yüzü suyu hürmetine Allah'ım. Bize kendi katından rahmet ve mağfiret ver. Bizim işlerimizi de doğru yola erdir. Rabbim, işimizde bize bir çıkış ve kurtuluş nasip eyle. Ey yüce Rabbimiz, bize bu dünyada da iyilik ve güzellik ver. Ahirette de iyilik ve güzellikler ver ve bizi cehennem ateşinden koruyuver. Dinimizi en güzel şekilde yaşama ve onu başkalarına da anlatma hususunda Allah bize yeter. Sen ne güzel vekilsin Rabbim. Sen ne güzel dostsun Rabbim.
Dünyamızı mamur kılma, yeryüzünde hakkın muradını gerçekleştirme ve bu yolda karşılaşacağımız her türlü musibete sabretme noktasında Allah bize yeter. Zihnimizi ve kalbimizi meşgul eden her meseleye karşı iyilik ve ikram sahibi yegane Kerim Allah bize yeter. Ölümün sıkıntılarına maruz kaldığımızda kullarına hep hilm ile muamele eden Allah bize yeter. Kabirde aşılması gereken bir akabe olan sorgu sual esnasında şefkati engin Allah bize yeter. Kıyamet koptuktan sonra yeniden dirilme ve hayatın hesabını vermek üzere toplanma vaktinde rahmeti sonsuz olan Allah bize yeter. Amel defterlerinin uçuşup durduğu hesap hengamında ve herkesin yapıp ettiklerinin tartıldığı o dehşetli anda çoğu zaman sürpriz ikramlarla kullarını sevindiren Allah bize yeter. Sırattan selametle geçip ebedi saadet yurduna girme mevzuunda her vakit bütün mahlukatın ihtiyacını görüp gözeten Allah bize yeter. Resul-i Ekrem'ine Allah bana yeter, ondan başka mabut yoktur. Ben yalnız ona dayanırım. Çünkü o büyük arşın, muazzam hükümranlığın sahibidir diyerek kendisine sığınmasını talim buyuran Allah, dünyevi ve uhrevi her ihtiyacımıza karşı bize yeter. Rabbim bizlere senden başka kapı arattırma, huzurundan bizleri geriye boş çevirme Allah'ım. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin.